Videomuza hoş geldiniz. Arıza 19 bölümümüzde neler olacak? Dizimize Haşmet ölerek veda edecektir. Haşmet ihtiyarla yaptığı anlaşmaya sadık kalarak şimdilik ateşkes ilan eder. Ama kavgalar tekrardan başlayacaktır. Halide babasının katilinin peşine düşecektir. Gelecek bölümümüzde ihtiyar ortaya çıkacaktır. İhtiyar herkesten güçlü. Dizimiz çok heyecanlı ilerlemekte. Dizimize yeni oyuncular katılacaktır. Ali Rıza ve Burak savaşı başlayacaktır. Ama Burak'ın ölümü de yakındır. Ali Rıza Burak'ı öldürerek dizimize veda edecektir. Ersoylular yeni patronu kabul etmeyecektir. Yapacakları hareketlerden sonra kendi sonlarını hazırlayacaklar. Ali Rıza kaldığı yerden devam edecektir. Ali Rıza ve Halide'ye gelirsek ikilimiz aşklarına kaldıkları yerden devam edecekler. Güzel sahnelerini de ortaya koyacaklardır. İhtiyarın yeni dönem için almış olduğu kararlar konsorsiyum toplantısını damga vurdu. Artık tüm dengeler alt üst olacaktır. Arkadaşlar, Ali Rıza ve Halide çok zorlu günler beklemekte olacaktır. Analizimizin sonuna gelmiş olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.